Açılmayan kurslardan bir tanesi. Kaymakam Bey'in de destekleriyle biz tiyatro öğretmenini Bursa'dan, şehir tiyatrolarından getirdik. Bülent Uçar Beyefendi bizimle birlikte burada 25 kursiyerimiz var. Şu anda çalışmalarımız belediye düğün salonunda devam ediyor ve yıl sonuna doğru çok güzel bir oyun çıkaracağımızı, biz sadece oyun üzerine değil, drama dersleri de vererek ileride oluşacak İznik Tiyatrosu'nun temellerini atmak istiyoruz. Profesyonelce bir iş olması istediğimizden dolayı da öğretmenini de Bursa'dan bu işi bilen ve yapabilecek olan öğretmen seçerek bunu da kanıtlamış olduk. Ayrıca burada yetişen kursiyerleri okullarımızda çocukları tiyatroyu sevdirmek ve onlara oyun öğretmek için de ileriki tarihlerde kullanmaya başlayacağız. Yani orada çalışan, bu eğitimi alan kişiler aynı zamanda okullarımızda da yıl sonu tiyatrolarını hazırlamakla görevlendirilecek. Yine bizim en çok ilgi gören kurslarımızdan birisi karate. O da aynı şekilde 54 öğrenciyle devam ediyor. Bilenler, bilmeyenler olarak da onları da ayırdık. Şu anda bizim mesela nakışta da aynı şekilde ayrılmış durumda. Yeni gelenlerle eskiler arasında belirli bir düzey farkı olması dolayısıyla ayrı sınıflarda eğitim gösteriyoruz. Yine aerobik kursu 4 yıldır aralıksız devam ediyor.
Saklı.
Seni de çağıralım.
Cezaevindeki çinicilik, okuma yazma ve bilgisayar kursları da ilgi gördü. Ve bunların devamı gelecek. Tarım Bakanlığı ile yılbaşından sonra
Çinicilik, cezaevinde çinicilik, okuma yazma,
okuma yazma ve bilgisayar. Tarım Bakanlığı ile yine Milli Eğitim Bakanlığı arasında protokoller var. Bunlarla zeytin budama, zeytin işleme, sulama, gübreleme, arıcılık, bağcılık, bahçe bitkileri yetiştirme gibi kursları da planladık. Bunlardan da ilgi görenleri açacağız. Yine avcılık kursu var. Orman Bakanlığı ile işbirliği içerisinde her yıl onu da açıyoruz. Bu yılda önümüzdeki tarihlerde.
Avcılık oluyor mu? Gelen var mı?
Geçen sene 108 kişiye belge verdik biz.
O belgeyi almadan da şey alamıyorsun.
Av
Aa,
Tezkere alamıyorsun.
tabii tezkere alamıyorsun. Av
Evet.
Silah
tezkeresi.
Ruhsat alamıyorsun.
ruhsatı ve o belge olmadan olmuyor.
evet.
Şimdi halk eğitim görevleri arasında son yılda açık okullar eklendi. Açık ilköğretim ve açık lise. Biz şu anda hem ilköğretim hem de lise kayıtlarını yapmaya başladık. Bir ara liseyi bizden almışlardı. Öğrenci sayımız az diye biz müracaat ettik. Görüşüldü, incelendi. Tekrar bundan sonra halkımıza bunu önemli duyurabilirsiniz. Açık lise kayıtları ve diğer işlemlerin tümü İznik Halk Eğitim Merkezi'nde yapılabilecek. Yenişehir, Orhangazi veya Gemlik'e kimsenin gitmesine gerek kalmayacak. Orada herkes işten kaçıyor, kapansın diye bakarken biz tersini yaptık.
Bana birkaç tane öğrenci sormuştu zaten.
Bu işlerin yürütülmesinde, binaların yapılmasında başta Kaymakamımız Hüseyin Avcı, Belediye Başkanı Kadri Yılmaz, İl Tarım Müdürü Hüseyin Yıldızer, İlçe Tarım Müdürü Levent Kurtaraner ve Milli Eğitim Müdürü Mustafa Öztürk'ün çabalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine bizim İznik'in esnafından Altıntaş Ticaret Hasan Altıntaş, Akçakaya Elektrik Osman Akçakaya, Teknik Mermer, Has Mermer, Kaynarca Bilgisayar, Bilgin Ticaret ve müteahhitimiz Ali Kılıç'a da katkılarından dolayı çok teşekkür. 16 branşta, 16'sı köylerde, 18'i ilçe merkezinde açıldı. Bunlardan İngilizce, İpek halı, bilgisayar, kalorifer ateşçiliği, karate, aerobik, masa tenisi, Türk halk oyunları, makine nakışı, el sanatları, <coughs> giyim, çini, gitar, tiyatro, fen bilgisi ve matematik kursları devam etmektedir.